She left her body and hovered above me.
Kanka gelen var 4 kişi.
O kadar mı?
Valla bir tane 4 gördüm solda. Başka da göremedim ben. Bug'da kaldım. Kendime geldim. Bir şeyler oluyor bana. O neymiş? Tabancam var. Aha arkada içeride silah var lan birader.
4x.
Aa, bir tık pingim var gibi. Benim önümde
Helal lan.
baygın bir. Şuraya geçti biri. İki oraya geçti galiba.
Dikkatli oyna.
Dikkat, önümdeki baygını açacağım. Bunu tek bıraktılar. Geri dönmeleri lazım bu çocuğa.
Nereye geçiyor?
Birader benim pingim mi var? Aynen 156 mesam var benim.
Senin sesin çok çıkıyor kanka.
Yakın bana.
Bir saniye.
Adam mermi yemiyor moruk. Kan çıkıyor, çocuk mermi yemiyor. Baba. Ha yedi.
Abi böyle bir duvar arkası yok ya.
Hala adam var.
Farklı var.
Bana ne oluyor? Temiz mi? Yo, bana hala kill gelmiyor.
Değil değil kanka. Dur.
Sağda ayak sesi var.
Bir saniye morukçuk. Bir saniye. Tamam mı?
Oğlum benim baydığım adamların hepsi kalktı mı? Ne oluyor oğlum ya?
Ya sana ne oluyor? Ben anlamadım ki sen ne oluyor ne?
Ayak sesi, bir dakika bir dakika. Sessiz bir sessiz var. Bir takım daha var. Sessiz. Benim baydığım hiçbir şey gelmedi oğlum. Onu diyorum sana sabahtan.
Oğlum arkadan bir yerden ses geliyor. Farklı bir ses var ya. Dur birader geliyorum. 20 mermiyle ne yapayım? Acaba ne yapacağım acaba?
Mustafa durma Mustafa, yanımda vursana. Adam yanımda ya. Gazi gel Gazi.
Vur lan şunu artık 1-7 ya.
Mustafa bitti, yanıma gel. Çabuk Mustafa yanıma gel. Çabuk yanıma gel.
Çatı dolu.
Gel. Tövbe bismillah. Son bir YouTuber'a karşılaşmıştık bari öldüm ben.
İçeri gir.
İki YouTuber oynuyor ya.
Dikkat et.
Tamam abi. Lan Allah. Ya of. Bir. Oğlum nasıl salak gibi oynadım ben. Ben sonra salak.
Arkadan geliyor.
Allah'ım. Of ya. Bak şimdi üzüldüm ha.
Tın tın tın. Nereye gidelim?
Lan bir de bak.
Kasap.
Ha, kafana göre abi takıl ya.
Nerelisiniz?
Maraşlı.
Kahramanmaraş.
Tamam.
Kahramanmaraş. Kusura bakmayın ya. Başım ağrıdı da ondan bir şey konuşmak istemedim biraz. Özür dilerim.
Ha geçmiş olsun abi.
Tank girmiş evin içine, gördün değil mi?
Hı hı.
Bak ikinci katta mı o? Şeyin içinde. Mavi konteyner içinde var bir tane. Dikkat et. Bak bu mavi konteyner içinde var. Sağından geliyor. Can basıyorum. Atlatma, arkadan gelecek.
Abi bu kasap. Bu kasap var ya. Nasıl?
Bekle.
Bizim arkadaşlardan birincisi bu.
Çatıda. Bir saniye kankam, bir saniye. Çatıda. Ne yapıyorsun Venom?
Ya.
Balkona uçacağım, haberin olsun.
Bak abi sen sıkıntı yok.
Gördün mü sağ oyna?
Aynen çıkıyor şu anda.
Hadi de bakın.
Ne yapıyorsun lan? Yiğido. Kanka yan tarafta sürünüyor. Aşağıdaymış.
Arka geldi.
Gel gel yukarı gel. Ay. Arkada da araba kalmış bak burada.
Marked a location.
Dikkat et. Şurada vurdum.
Watch out!
Aynen. Ben de içeride atlayacaktım şimdi.
Buna koşacak şimdi. Attı. Bir sis daha geldi. Sürünmesini istedi. Headshot yiyor o.
Ben de öyle sıktı şurada.
Yemedi headshot'ı.
Abi istek mi? Abi arkadaşlar.
Şuradaydı en son.
Watch out!
Önümde aynen önümde.
Ne?
Aa koşuyor.
O da düştü. O da öldü. Bir tane daha var.
Oha. 12 kill.
O arabayı alalım.
Abi, arkamızda.
Aa, oo. Aleykümselam birader. Aa, buz yapmışlar, içeri girmişler.
Aynen. Biri üstündeydi galiba. Onun üstüne dikkat et. Üstünden sıktı bana biri.
Tamam elleme. O da.
Gazi abi sana Gazi abi diye çağırıyor.
Yok önemli değil.
Lan lan lan. Arka temiz.
Bomba attım oraya. Otobüste.
Molotof attım. Eline sağlık.
Oy. Bomba attı, bomba attı, bomba attı.
Oy, o da bomba atmış.
Bomba atıyor hala. Sana atmış olmasın ama.
Lan biri yatıyor şurada.
Watch out!
İçerideki nereye elleme, çıkacak onlar.
Aynen. Aynen içinde onlar diyecektim.
Arabada araba.
Watch out!
Lan?
Evet abi.
Araba nereye gelmiş?
Sola bakıyorum. Soldakiler çıkıyor galiba abi.
Tamam dikkat et.
Soldakiler çıkacak.
Adam var ne var? Alan mısın onlar? Sana deniyor abi.
Nasıl değmez lan? Nasıl? Dikkat et.
Önümüzde smoke'layayım abi.
Buz koydu, geri çıktı. Öne arkamız geliyor. Şurada.
Bomba deniyor oraya.
Aa, arkadan yedim ya. Bana bir el atsana. Tamam, oraya gitti bir. Yukarı çıkıyor. Öne oynamamız lazım bizim acilen.
Tamam.
Çukura ineceğim. Şu çukura ineceğiz. Şuradaki çukura gel. Oha! Çocuğa kaç tane vurdum?
Çok kötü vuruyor abi.
Çok kuruyor. Cover aldım taşı. Gel. Tamam, sola aldılar.
Ben de geldim.
Sağ kaldı sadece. Alana geçelim.
Önümü smokluyorum şurayı.
Sen smoke'la ben. Kanka biri AVM'li de ona hiç güvenmiyorum. Sakın gitme oraya. 6 tane bomba atıyorum.
Aynen abi bir tane attım hepsini. Oturdu biri.
Abi bir çocuk ağlıyor. Abi Ali abi ne diyor biliyor musun?
Efendim? Hı.
Uyuyacaksın diyor bize. Uyuyacaksın diyor.
Attım attım, şu an attım.
Eline sağlık abi.
Sizin de elinize sağlık, güzel maçtı.
<laughs>
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
She left her body and hovered above me.
Görüşürüz abi.